Demirin ağırlığı arasında 5 kat filan fark vardır.
Türkiye'deki doğru, daha yoğun.
Anlatabildim mi?
Bir külçe altın Türkiye'de bir kiloya eşitmiş. İnsanlar biraz
Abi ufak ama çok.
Hayır hayır, o değil. Onu demiyor Ulaş. Diyor ki hacme göre şey diyor.
ya onu ben biliyorum. Ya onu kabul
Hacme göre, hacme göre.
20 falandı galiba ya Ulaş.
ediyoruz zaten canım.
20 gram böyle santimetre küptü. Ya şöyle düşünün, bir kilo suyun şeyi 1 litre, 1 litre altı 20 kilo eder.
Tabii tabii. Mesela 1 litre, aynen aynen.
Öyle düşün.
Hani o 1 litre şey mesela yoğurt kabının içinde altın olsa kaldıramazsın abi onu. Çok yoğun bir şey altın. Aşırı yoğun altın.
Doğru.
1 litrelik kapta 20 kilogram altın oluyor işte.
O zaman 5 kiloluk yoğurt kovası da 100 kiloya falan denk gelecek.
Düşün yani. Tabii 100 kiloya denk geliyor. Nerede kaldıracağım? Bisküvi kolisi diyorum ya işte 100 kilo filan. 80-100 kilo abi bisküvi kolisi. Hani
Bağış abi bu platinin değerli olma sebebi az olması mı? Kullanıldığı alanlar var mı?
Az az.
Takı dışında falan.
Az az. Az az.
Platin nerede kullanılıyor abi mesela?
Ha?
platin şeyde tıpta kullanılıyor.
Tamam. Onun dışında
Onun dışında bence şeyde gelişmiş uzay gemilerinde filan uçaklarda filan kullanılır. Çünkü platin değerli bir metal yani dayanıklı bir metal. Oralarda da kullanılabilir bence.
Bağış abi sen biliyor musun nerede kullanılır bu?
Altın
Platin.
Neyi?
altın bir de çok iyi bir iletken değil mi ya?
Altın çok iyi litre.
Altın en iyi iletken platin nerede kullanılıyor abi Bağış abi? Bu hani şeyler dışında kemiğin yerine falan koyma dışında nerede kullanılıyor platinler?
Bilmem ki.
Niye o kadar değerli anlamadım. Bence altın daha OP.
Ama altın şey yani altın şeydir. Dediğim yani hani ya platin çok azdır abi, ondandır.
Rusya satanistlerin mal varlıklarına el koyacağını açıklamış.
Doğru yapıyorlar. Evet, iyi yapıyorlar.
Evet.
Satanist var mı hala ya?
Var tabii canım, niye olmasın?
Satanist yani şimdi şöyle hani bu bizim
Birçok
Türkiye'de vardı satanist.
şeyciler gibi
Türkiye'de vardı. O satanist bizim, ben Bağcılarlıyım. Onun ablasını mesela uzaktan bir tanıyordum onun ablasını. Satanistin. Tokatlı bunlar. Tamam mı? Çocuk böyle metalci tipler falan diyorum ya bunlar salak olur diye. Yanlış anlamasın metal dinleyen. Öyle bir tipti çocuk yani. İstanbul'da deprem oluyor Bağış. Deprem oluyor.
Hı.
3 tane satanist var işte. 2 erkek bir kız. İşte diyorlar ki işte deprem olacak. Satana birini kurban vermemiz lazım. Yoksa deprem daha büyük deprem olacak diyorlar. Bu depremi durdurmamız lazım. Kızı öldürdüler ya. Ayin yapıp.
Olabilir abi. Bunların hepsi olur.
bu 90'ların sonunda çok popülerdi ya Türkiye'de bir ara.
99'da ayin yaptılar, kızı öldürdüler Ortaköy mezarlığında. 2000'de mi ne oldu? Ortaköy mezarlığında o yıllarda.
O civarlarda bir bayağı çalkalanmıştı ülke ya.
Tabii. Kızı öldürdü. 19 yaşında kızı öldürdüler ya manyaklar. Yani o da deprem oluyor Feridun. Ufak bir deprem oluyor. Bunlar diyor ki hani buna bir kurban vermezsek diyor daha büyük deprem olacak diyor. Gidip kızı öldürüyorlar.
Ya onlar yüzünden bütün metal dinleyenleri satanist zannediyorlardı bir ara.
Sonra o gitti. Sonra o öldüren iki erkek bir kız öldürdü ya. O sonra o kız namaza başladı, öldüren kız. Ama öldüren çocuklardan bir tanesi şeydi mesela, hala satanistti, biz duyuyorduk yani. Öldüren kız da namaza başlamıştı filan yani. Saçma sapan işler ya bu. Yani metal dinleyenler yanlış anlamasın yani hani ama aralarında çok problemli adamlar var ya. Aşırı problem. Yani bizim mahallede de vardı abi. Ya yazın postal giyiyor abi, 40 derecede postal giyiyor adam ya. Asker postalı 40 derece.
Leş gibi leş gibi kokuyordur bir de ya.
Herhalde daha çok koksun diye, herhalde daha çok koksun diye giyiyor.
Abi o yani hani bir işte onların çok hanımefendilerle falan bir alakası da olmadığı için adam yani bir şey mevzuya giremez bile abi o kokudan ya, o ne abi?
Abi yok, kadını da erkeği de öyle olur mu?
Evet, evet.
Kadınları da öyle, erkekleri de öyle.
Onlar da bitli oluyor da şey şöyle bir şey söylemek lazım mesela satanistlerle alakalı. Hani bu alt sınıf satanist ayrı, fakir satanist bunu geç. Ama dünyada bu Epstein adası bilen bilir. Bu Epstein pedofili adası maalesef.
Hmm.
O dünyada bir elitlerin bunların çoğu satanist. Bohemian Grove'lar falan incelerse insanlar bunların çoğu satanist yani. İşte bu Balenciaga diye bir marka var. Baal diye bir şeye falan tapıyorlar. Bu acayip bir şey ya bunlar. Ya o niye öyle? Onlar niye öyle bir şey? Oradan ya iddialar onunla bir güç aldıkları bilmem ne falan filan çok saçma geliyor ama dünyadaki elitlerin çoğu da hepsini diyemem tabii. Satanist yoğunluk var yani ilginç bir şekilde. Yani o Epstein adasına gidenleri de biliyoruz. O Clinton'lar var ya.
Epstein adasına ne yapıyorlar gidip?
Aman abi onu söylemeyeyim ben işte.
Abi hiç yapma, YouTube kanalın kapanır yani o kadar
Ha.
Aynen.
Onu hiç söylemeyeyim.
rezalet.
Ben bilmiyorum o olayları bilmiyorum da böyle
Yani en yapılmayacak şeyleri yapıyorlar. Hostel filmi
böyle salak salak, yok yani şunu söylüyorum. Hani böyle salak salak Türkiye'de insanlar var maalesef yani. Öyle işte özeniyorlar işte, şey nedir o?
ya özeniyor.
Yıkanmıyorlar, siyah giyiniyorlar. Ne bileyim ondan sonra yani 70'lerdeki hippiler gibiler. Postal giyiyorlar 40 derecede, herhalde daha çok kokmak istiyorlar mesela. Hani o kadar bakteri yetmiyor herhalde, daha çok bakteri toplamak istiyorlar. Hala var mı bilmiyorum abi, çok vardı. Benim zamanımda çok vardı. Bizim mahallede çok vardı ya.
Ama işte o değil.
Benim arkadaşlarım vardı abi.
Ya işte şeyler falan var.
Adam gecekonduda oturuyordu. O tipti. Metalciydi, gidiyordu. Mesela zengin kızlarla takılmak için öyle yapıyordu. Ben diyordum siz karı kız için yapıyorsunuz diyordum yani.
<chuckles>
Var abi var, hala öyle tipler var.
Yani akım bir ara şey çoktu işte bu modaydı. Bu gotikler motikler falanlar. Hala var tabii.
İmolar vardı bir ara.
Emolar falan hala var da. O biraz modası geçti ama hala var tabii. Yani.
Bir de onlar böyle ağzını yaya yaya konuşuyordu ya.
Ya gotik motik bilmem de yani bunlar çok problemli insanlar. Ya diyorum ya bizim vardı işte şorikli diyorduk çocuk. Ben şimdi bunun çocukluğunu biliyorum Gökhan. Ya ben bu dediğim çocuğun annesini filan da tanıyorum yani. Benim çocukluk arkadaşım bunlar ailece. Şimdi bunlar üç erkek bir kız kardeşler.
Daha komik olmuyor mu abi öyle olunca?
Bunların babası, tamam mı? Bunlar ufakken şey, bunları bırakıp gitti. Kendinden 20 yaş küçük kadınla evlendi. Bunları da bırakıp gitti. Bunun en ufak kardeşleri işte ismini vermeyeyim. Annesi anlatıyordu çünkü bize. Çünkü aile gibi tanıyoruz filan Bağcılar'da. Şimdi buna hamileyken, çocuğu hamileyken düşsün diye zıplıyor filan. Çocuk düşsün diye istemiyor çocuğu. Anladın mı? Bak gerçek ha, dram bu Feridun. Kadın hamile, çocuk düşsün diye zıplıyor mutluyor.
Bildiğin dram.
Çocuk doğdu. Çocuk doğuyor benim arkadaşımın kardeşi yani o da arkadaşım.
<laughs>
Doğuyor. Elinde böyle şey gibiydi. Hani hem kafadan biraz var gibiydi ama o kafadan aslında akıllıydı. Psikolojik problemleri oldu çocuğun. Eli de böyle engelli gibiydi anladın mı? Tek eli. Tek elini iyi kullanamıyordu o yüzden. O şeyden filan.
Tekeli Popstar Serkül vardı, hatırlar mısın?
Ya bilmiyorum onu hatırlamıyorum.
Onun gibi mi?
Şimdi çocuk o yüzden ufakken de ailenin de en ufağı baba da bunu bırakıp gitmiş. Çocuğu bayağı bir eziklediler. Yani çocuk bildiğin şorikli derdik. Şorik ne biliyorsun değil mi? Salyalıydı. Salyaları falan akıyordu. Abi o çocuk gitti metalci oldu işte Kadıköy'e inanılmaz kadınlarla gitti. Kadınlarla beraber oldu ya, kızlarla filan. Yemin ediyorum bak o işte Bağdat Caddesi'nde filan Göztepe'de oturan kızlarla. Vallahi bak. <chuckles> Yoksa ulan ne anlarsan Sivaslı adamsın, ne anlarsın sen metal müzikten filan. Bu tip bir şeydi yani.
Abi geçen gün biriyle karşılaştık burada. Çocuk diyor ya 30 derecede yaz ortasında postal giyiyor diyorlar ya Kıbrıs'ın sıcağında bir bot giymiş.
Ne oluyor işte? Ha gel gel. Ha
Bak sana yemin ediyorum kaval kemiğinin ortasına kadar geliyor.
evet.
Bunu yapan bir de erkek abi. Yani çocuğa baktıkça ben daraldım ya. Ben şort tişörtle duramıyorum dışarıda. Adamda postal var. Bir de bir pantolon giymiş. Kot pantolon tight gibi böyle yapışmış. Görmen lazım yani. Baktıkça daraldım çocuğa. Geçen gün buradaydı yine.
Çıkar. Ya maalesef böyle şeyler var. Böyle hani bunlar böyle özeniyorlar sonra işte aralarından bir tanesi diyor ki gelin diyor satanist olalım diyor falan böyle. Kandırıyorlar abi böyle işte yani bu işler. Problemli çocuklar yani genelde. Feridun ne diyorsun?
Şey, şey, şeytanın işi gücü yok bunlardan şey
Seçim konuşacaktık abi.
Abi yani insanlar <clears throat> yani konuyu da toplamak gerekirse ya insanlar tabii <clears throat> bir garip, acayip.
bekliyorum.
Bazısı gerçekten doğuştan kötü oluyor.
Psikopatlar işte bu beyinlerindeki amigdala bölgesinin büyüklüğüyle alakalı bir şey. Empati duygusundan yoksun oluyorlar genelde.
Hı. Ha.
Bazıları da sonradan oluyor. Onlara da sosyopat deniyor. Yani sonradan işte bu tacize vesaireye maruz kalınca onlar da aslında sonradan psikopat olanlar sosyopat.
Hı. Hı.
Yani maalesef bu dünya düzeni böyle yani bu tarz insanlar hep var oldu, hep de var olacak.
Gel.
Maalesef öyle yani.
Evet abi. 86 tane mention gelmiş, okuyamadım hiçbirini ya.
Yani işte
Hasan'la Ceylan da gitti.
onlar kaçtı abi. Hasan sever
Yok la
YouTube yorumlarına
aslında bu tarz.
buradayım ben ya. Ben buradayım ya.
bakalım abi.
Panter'in buradaymış. Hasan bu tarz konuları sever. Şey abi yani ne bileyim biraz da insan sürekli futbol, Saadettin Ali Mali yoruluyor abi. Hep aynı şey.
Tabii tabii. Tabii.
Arada böyle bir tempo değişikliği olabiliyor.
Tabii.
Ulaş abi şey sormuşlar. Ulaş abinin en sevdiği meyve ne diye bir soru gelmiş.
Benim yani karpuz.
Güzel meyve.
En sevdiğim meyve karpuz.
Amino amino asit oranında boldur. İyi meyvedir.
Yani karpuza bayılırız abi.
Abi saçma bir şey söyleyeyim.
Ceylan abi senin ne? Gökhan senin ne kardeşim?
Benim erik. Yeşil erik.
Güzel.
Allah bro öyle bir soru sordun ki ne yani.
Güzel.
Bilmiyorum, bilmiyorum ya.
Yeşil erikle biraya bayılırım abi.
Oo. Celal abi sen en sevdiğin meyve?
Vallahi hiç aklıma bir şey gelmiyor. Kiraz derim bak kiraz.
Aa, biraz da çok iyi meyvedir.
Kiraz kadın meyvesi ya, dişil meyve ya.
Niye ya, niye abi ya?
Meyvelerde de bak meyvelerde de bazı meyveler bak bazı meyveler dişil bak.
Ya sen karpuz yiyorsun da karpuz seviyorsun da biz kiraz sevdin mi de çeviriyoruz.
Yok yok, bazı meyveler dişil mesela bana göre Feridun.
Yani bana göre de karpuz karı şeyi.
Mesela bazı meyvelerde mesela erkeksi mesela şey
Yani muza ne dersin abi?
mesela çilek dişil değil mi çilek?
Abi direkt kadın şeyi ya. Çilek kokulu falan.
Direkt kadın değil meyvesi abi çilek mesela. Çilek yiyen erkek görmedim ben mesela pek. Çok nadir.
Abi olur mu çilek güzel meyve ya.
Ne bileyim abi ama direkt dişil yani mesela şey.
Yani erkek olacaksın, kiraz sevmeyeceksin.
Karpuz abi işte erkek meyvesi.
Yapma abi.
Karpuz abi kavun, karpuz
Yapma abi.
Abi muz ne oluyor?
erkek meyvesi.
Şimdi muzun
Muz <chuckles> ilk
Kiraz
erkeksi tarafı da var.
ara muz şey ara cins yani ne kadın ne kadın ne
Unisex.
Şey yani şey itibariyle erkek ama
erkek. Anladın mı? O vatandaşlar var ya.
abi
Ya, ne kadın ne erkek yani, anladın mı?
tabii doğru. Çünkü bir yerden bakıyorsun erkek meyvesi, diğer taraftan bakınca da kadın meyvesi olabiliyor.
Aynen yani onu bazı meyveleri elma mesela elmayı erkek de yiyor kadın da yiyor.
Elma biraz ama maskülen bir meyve diyebiliriz ya.
Ama şöyle değil nedir o mesela çilek net yani kadın. Çilek deyince akla kadın geliyor yani. Çilek yiyen erkek görmedim ben hayatımda.
Ya zaten genelde kadınlara da şey derler ya işte yanına gittim yok çilek kokuyordu, milek kokuyor.
Çilek gibi kokuyordun filan. Doğru.
Evet.
Abi bu arada duş jeli çilekli güzel oluyor.
Bence kiraz da böyle.
Aman abi ne yaptın çilekle?
Ya bir dakika dur Gökhan, muhabbeti bozma ya. Kiraz da böyle bence Feridun.
Bilmiyorum ben kiraz çok sevdiğim meyvedir onu söyleyeyim. Çok severim kirazı.
Vişne de güzel meyve.
Vişnenin reçeli çok iyi olur bence. Meyve olarak ekşimsi o da güzel. Fena değil bence de ama zevk tabii bunlar.
Hı.
Kavun fena değil.
Bu arada Ulaş abi çok saçma bir şey diyeceğim sana. Karpuza limon sıkıp yemeği dene bence.
Ya karpuza limon sıkmayı burada ben öğrettim millete.
Harbi mi?
Tabii.
Ya yemin ediyorum var ya, karpuza limon sıkma ne ya?
Çok lezzetli oluyor ya.
Ya işte tam tartışma, boş ver.
Bir-
Bu arada kahveye de tuz atılır mesela. Çok hafif. O bilgilendirmeyi de yapalım. Daha faydalı olur.
Mesela şey mango mesela, mango sever misin Feridun?
Abi çok aşırı sevmem. Fena meyve değil de o daha böyle karıştırınca, kokteyl yapınca iyi oluyor bence.
Yo yani mango doğru, kokteyle daha iyi.
Tek başına oturayım da bir mango yiyeyim çok demem yani.
Abi şey greyfurt bak sevdiğim meyvelerden.
Suyunu severim. Oturup da pek yemeği tercih etmem ama sen ekşicisin ya.
Aynen aynen, ben ekşiciyim abi.
Greyfurt ekşi değil ki, acı meyve.
İşte ekşi, acı.
Bu ağaç kavunu var. Onu biliyorsunuz mu?
Yok.
Ama ben kavun falan hiç sevmem ya. Kavun,
Yok.
İncir güzel meyvedir.
ananas.
İncir güzel meyvedir. Bak İzmirliler incire şey derler, yemiş derler mesela.
Aa, incirin
İzmir'de yemiş diyorlar abi, evet.
ya İzmir'de saçma sapan isimler koymuşlar kendilerince de. Yemiş başka bir şey abi, ne alakası var?
Yok, yemiş de abi. Ben orada büyüdüm. Yemiş diyorduk biz incire.
Yanlış. Yemiş başka bir şey kardeşim. İncir değil yani.
Olabilir abi. Doğaldır. Şey var, pomelo ağaç.
Mesela gevrek, simit, simite gevrek demek mesela gevrek. O ekmek o kızartılınca gevrek denir yani.
Aynen. Aynen, sen Kuşadası'nda mıydın şey Feridun?
Evet.
Ha, ben de Selçuk'ta büyüdüm.
Yani ayva kahve limon demiş Esin Rapaiç.
Eyvah, güzel meyve de çok böyle kurutuyor abi ya yani.
Yok. Çok yani. Yani o ayva da şey değil mesela.
Kurutuyor, o şey yapıyor ya ağzını.
Ya bunlar bak bunlar aslında ya bunun şeyi filan olur, tatlısı filan olur. Bunlar ayva mesela direkt yenecek bir meyve değil.
Yok, o ağzını şey yapıyor abi ya.
Ayvayı mangalda güzel oluyor.
Ya yutkunamama olayını yapıyor ya.
Tamam mı? Direkt yenecek meyve değil, onu diyorum işte.
Hani o aynen. Ya tadı fena değil de çok başka hani yenir.
Yok.
Faydası vardır, arada oturur yersin yani de o ağzı çok kuruttuğu için kurutuyor mu o böyle artık geviş getiriyor gibi oluyorsun yani.
Yok. İşte o yüzden onlar aslında onlarla onlarla tatlı olur mesela. Ayva tatlısı filan olur.
Ayva tatlısı çok güzel olur abi.
Tabii.
Abi zaten reçel tatlı şerbeti şeyi bastığın için cevizin bile reçeli güzel oluyor abi.
Güzel yapan olur.
Basıyorlar şeyi şerbeti, o kadar şeker bastığın bir şey kötü olma ihtimali yok zaten. Sucuğa da bas, o da güzel reçel olur yani.
Abi patlıcanın bile reçelini yapıyorlar ya.
Bilmiyorum, görmedim.
Her şeyin var kardeşim reçeli. Her şeyin. Cevizin var şeyi. Ben bu arada incir reçeli o favorilerimdendir. Muhteşem bir reçeldir. Öneririm herkese.
Ama olabildiğince doğal yapmaya çalışın.
Süt reçeli de güzel.
Reçelleri pek marketlerden.
Reçel yemeyin arkadaşlar, siz beni dinleyin.
Tabii genel olarak yemeyin ama doğal yapıyorsanız kendi evinizde
Ben 6 ayda bir falan yiyorum. Dün aldım, canım çekti. Onu yiyorum mesela. Şey nedir o? Abriska şey kayısı.
bal yiyeceksin abi, bal bal. Kahvaltıda balı buluyorsan orijinal.
Abriska. Abi bal da bak buradaki marketlerdeki bal da gerçek bal değil, onu söyleyeyim. Çiçek balı bunlar, uyduruk bal.
Değil abi.
Ben köyden alıyorum direkt. Burada var.
Onlar da gidiyorlar marketten alıp size satıyorlar organik diye ya.
Yo ben gözümle abi bildiğim adam.
Bim'den alıyorlar abi. Organik yumurta diye satıyorlar.
Yo ben şimdi gözümle gördüğüm yer olduğu için.
Videosunu gördüm ya. İzmir'de köyler şey yapmış. Gördün mü onu Feridun? Yani o organik reçel diye kadın BİM'den alınan reçelleri kavanozlaması.
<laughs> Aynen. Öyle bir haber vardı evet ya.
Ya ya insanlar öyle, bu algı işte böyle bir şey.
Gördün mü?
Mesela geçen öyle bir video gördüm, yabancı birisi yapmış. Adam götünden bir affedersiniz bir makatından marka uyduruyor, tamam mı?
He.
Ondan sonra böyle İtalyan iyi bir designer marka gibi bir yerde açılışını yapıyor bunun.
He.
İngiltere'de restoranı diyorsun değil mi?
Yo normal bildiğin kıyafet mağazası.
Yo anlatsın. He.
Kıyafet mağazası uyduruyor.
Ha okey.
Güzel bir isim misim. Normal bu şeylerden 3-5 dolara çok ucuza aldığı kıyafetleri, ayakkabıları koyuyor oraya. Tamam mı? Abi millet bir paralar veriyor onlara. İşte algı. Yani o şey tayfa biraz böyle. Bu Amerikalı liberal tayfası kafasında olanlar.
Tamam işte bizim o yabancı hayran tayfa var ya bizde. Onlar işte.
Heh, heh, aynı onun o versiyonu.
Tamam onlar.
Abi ayakkabı normalde 3 dolar Gökhan.
Geçen
3 dolar gösteriyorlar. Kadın gidiyor 400 dolar veriyor. Niye? Algı, marka. Hani anladın mı o?
geç geçen gün bir tanesi de deney yaptı. Abi musluktan dolduruyor suyu.
He, ben gördüm onu, ben de gördüm.
Şişeliyor. Gördün değil mi abi?
He.
Hatta şey gurmelere getiriyor, böyle tadım yapıyorlar. İşte hepsi musluk suyuna inanılmaz abartıyor. Müthiş tadı var. İnanılmaz. Çok uzun zamandan beri böyle doğal su içmemiştim falan. Oysa musluk suyu. Her şey reklama kaldı abi. PR.
Ama musluk suyuyla diğer su arasında fark var ya. Ben alıyorum şimdi marketten su. Fark ediyor abi.
Var abi tabii ki.
Harbiden fark ediyor Feridun. Burada Hollanda'da fark ediyor.
Abi sadece musluk suyu değil abi ki buradaki
Hollanda'da pahalı diyorlar su mesela, Türkiye'den gelenler pahalı ama farkını veriyor abi, hakkını veriyor yani Feridun.
abi suların
Ben cam su alıyorum hep. Plastik çünkü ben söyleyeyim. Mümkün mertebe içmeyin çünkü o plastik içine karışıyor. Gerçekten yani içme daha iyi. Olabildiğince cam, biraz farkını verebiliyorsanız verin.
Yo burada kağıtta satıyorlar artık Feridun.
Cam o iyi.
Burada artık şey kağıt dediğim hani karton şey gibi, meyve suyu gibi bir marka var.
Plastikte
Fransız markası gibi Fransızca isim var. Bak o şey mesela hani o ben onu alıp içiyorum mesela, gayet de güzel tadı.
Plastik su içmeyin. Çok zorunda kalmadıkça.
Ya,
Çünkü o plastiği de içmiş oluyorsun. Ve çok kötü hastalıklar şeylere yol açıyormuş ileride. Yani o plastik maalesef kötü bir şey abi.
değil mi?
Ben bu ara merak sardım. Şey yapıyorum da izliyorum o tarz şeyler.
Hı.
Plastik su çok kötü bir şey yani. Satışın yasaklanması lazım hatta bence de.
Niye yasaklansın Feridun?
Zararlı.
Kime zararlı?
Plastik su zararlı yani çok.
Her şey zararlı. Şeker de zararlı abi.
Zararlı.
Her şey zararlı abi. Pirinç de zararlı.
En basit sigara, alkol.
Her şey zararlı. O zaman her şeyi yasaklasınlar abi. Burada zaten plastikleri para veriyorsun. Hani götürüyorsun mesela marketten alıyorsun ya parasını veriyorsun. 15 sent veriyorsun Feridun şişe başına.
Doğru. Onu iade edebiliyorsun ama değil mi? Evet abi. Evet. Dilan abi NBA'ye baktın mı hiç orada durumlarına?
Büyük şişe 25 sent Feridun, ufaklar 15 sent.
Vallahi pek iyi değil.
Burada kutu kola var ya onlardan da para alıyorlar. 15 sent veriyorsun. Kutu kolayı filan. Götürüyorsun. Ben parkta içtin diyelim. Bizim zaten parkta içtiğimiz zaman orada bir yer var. Orayı bırakıyor. Oradan adamlar topluyorlar zaten. Onlar alıyorlar. Hani 15 hani parkta içtin diyelim kolayı. Eve götürecek halin yok değil mi? 15 sent için ne yapıyorsun? Orada bir bölüm var. Hani oraya koyuyorsun. Sizin orada da böyle mi Ceylan? İşte burada conkiler falan topluyor ya da işte
Yok abi yok yok. Burada öyle değil ya. Bizde çanta yok.
burada öyle.
Sizde var. Sizde var da bizde yok.
Nasıl depozito yok mu sizde?
Yok bizde yok.
İlkel bir yer ya. Diyorum ya Avrupa'nın köyü diye.
Evet abi.
Almanya'da da var benim bildiğim.
Yani sen burası evet. Burada vergi şeyden alıyor. Senin gibi şey toplatmıyor bize. Plastik toplatmıyor. Vergiyi senden zaten girerken alıyor Aksensi. Yani onun vergi olduğunu anlayamıyorsun ama sen. O plastiği toplarken ilkel yapıyorsun Belçika'yı.
Maksat vergi değil. Maksat çevre kirliliği olmasın.
Evet abi, çevre kirliliği olmaması için zaten sen onun vergisini veriyorsun yani.
Yani vergi diyor hala ya. Biz sizden daha çok vergi veriyoruz Hollanda'da.
Allah yardımcınız olsun o zaman abi, ne diyeyim yani.
Amaç vergi değil diyorum sana. Amaç o plastikler çöpe gitmesin. Millet geri dönüşüme gitsin diye yapıyorlar.
Evet abi.
Almanya'da ne oluyorsa Feridun, burası Almanya'yı takip ediyor. Hollanda aynısını yapıyor. Ceylan sen biliyorsun değil mi onu? Almanya bir yasa çıkarıyor.
Abi o yeni bir şey değil ki ne? 20 senedir, 30 senedir var burada ya.
Ne 20'si? 50 senedir böyle.
Yani yeni bir şey değil yani. Ben kendim bildim bileli var yani.
Almanya bir yasa çıkarıyor. Hollanda da aynısını yapar yani. Almanya buranın abisi gibi bir şey yani. Mesela mültecilere kapatsın şey Almanya Hollanda'da kapatıyor. Açsın Hollanda'da açıyor. Böyle bir yer yani. Hollanda böyle arkadaşlar. Feridun kapatayım o zaman yayını abi. Kimse konuşmuyor. Sonra açarız ya Erkan Merkan gelirse.
Olur.
Saat erken ama kimse yok.
Olur abi.
Nasıl istersen abi. Şu an
Yani seçime ne yapacaktık? Kimse yok abi. Ben seçim var. Ben anlamadım nasıl seçim abi. Kimse konuşmuyor, etmiyor. Gündem yok, tweet atan yok. Geceleyin açarız yine. Saat de erken zaten. Görüşürüz.
tamam abi.
Biraz mola verelim.
Doğru.
Oldu.
Görüşürüz.
Vallahi benim hiç şeyim yok zaten şu an. Oldu hadi görüşürüz.